Ben Zülfiye Kaykin, kırk bir yaşındayım, iki çocuk annesiyim, evliyim ve otuz beş yılın üzerinde Duisburg'da yaşıyorum. dokuz yaşında Almanya'ya geldim ve burada yaşamanın getirdiği sıkıntıları, entegrasyonda, uyumda yaşadığımız sıkıntıları harfiyen birebir kendimde yaşadım ve buradaki olum, olumsuz yönleri bir nebze de olsa dillendirebilmek için ve buradan da böyle bir genel başkandan teklif geldiğinden dolayı kendim kendimi burada bir görev bildim. Bu seçimlerden sonra ne olacak bilemiyoruz. Yani şu şu fonksiyonu veya konumu alacağım diye bir iddiada yok ortada ve dolayısıyla genelde partimizin kazanmasını ve ondan sonra da insanlarımızın, toplumumuzun huzuru ve barışı yönünde çalışmalarımızı devam ettireceğiz ve bu noktada da hepimize hep birlikte el ele vererek sorunlarımızı çözelim ve toplumumuzun birliği ve beraberliği için uğraşalım diyorum. Özellikle kadınlarımızın, çocuklarımızın yani ne kadar eğitime aç olduklarını, çocukların iyi eğitimli olma, o, olmasını istediklerini ben bir anne olarak da bilmekteyim. Ve bu noktada da ama yapmamız gereken de bir sürü şeyler var. Ee, sorunlarımızı konuşalım, sorunlarımızın e, aramızda çözelim ve e, toplumumuzun adına ileri götürelim, e, dillendirelim ve bu toplumun bir parçası olduğunu da hiçbir zaman unutmayalım.